Yayın bağışını bakayım. Abi şunu sana yaptım bir izler misin? Ya bana bir sürü şey yapıyorsunuz. Bakacağım ya. Güzel, Ondan sonra bunu böyle... <laughs> ya geriz, geceğim, bu ne yayınmış. Oğlum 40 yıllık edit çıkardım millet buradan ya. Bakayım ne yapmış. Güzel, Ondan sonra bunu böyle... <laughs> Geri zekalıyım ben ya valla. Bir de üstüne eğlencesi var bunun. Sıyırma mı? <gülüyor> <gülüyor> Kabuğu kaldı mı? Ya tam bir dede formu değil mi ya? Baba ben niye kendimi dedeleştirdim iyice? Yani şu an gözümde dedem canlanıyor yani böyle <laughs> şapurdatma sesleri işte o durarak konuşmalar falan. Bak şimdi. <laughs> ya, türlü türlü bir Bak. Kusura yapayım, Aklıma gelmedi. Buna biz bir yönte bir şey yapıyorduk. Böyle sanki içlerimi boşaltıyorduk. Ortasını mı boşaltıyorduk? Dişlerimiz öyle mi gözüküyordu? Beynim ona gitti. Bıçakla onları açacaktım. Sonra dedim ki böyle bir şey yok herhalde. <laughs> <laughs> Allah <kılıf> fikir <laughs> versin kardeşim sana. Sen ayrı trende, ben ayrı karda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü Hasret geldi geçti bu sonbaharda Yollar aşkımıza gölge düşürdü Hasret geldi geçti bu sonbaharda Yollar aşkımıza gölge düşürdü Günleri <laughs> Ben de o olmuşum <laughs> Ayları yılları saydım bir tek seni sevdim o karardaydım sen Leyla ben Mecnun olmaz olaydı çöller aşkımıza gölge düşür <laughs> ne alaka ya neyse vardır birkaç mani umutta. diyorum ki haftaya falan şey yapalım tabu yayını salonda kameralar böyle yine ayarlanmış şekilde salon sohbeti. Ediren kaç yaşında evlenecek? Kaç çocuk istiyor? <laughs> Tor. Bir şey söyleyeceğim. Tor öldürdün mü lan şeyi? Reisi. Vay Mert kardeşim oynamışsın. Ulan kesin çalışmışsındır önceden adi herif. Hmm, yardımcı olabileceğin başka bir şey var mı? Yerim seni. Ye beni. Ağzını yerim. Konuşmuyor. Yok lan kendi kendine konuşuyor bu telefon ya. Dur bakayım Egemen mesaj atmış ne atmış. Fani Mamut satmış. Nasıl ya? Ben kanal açtım abi. Pasta Fani Mamut var istersen bir editör arkadaşımla yaptık. Ulan adi herifler yıllarca benim kanalıma bir tane editör bulamadınız Fani Mamutçu. Kendiniz kanal açıp ne bu ekmeğin peşindelik ya. Bana ne tam bir Bakayım mı? Bağır. Sen bağır. bağırma <laughs> amanı. bizim iki kulak. Ben, <laughs> Tam tamam ne, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Duyamam tamam duyamam. <laughs> abi beni anlıyor musun? <laughs> Yok diye ya. yaptık işte abi. Kendine yapmışsın. Bana mı yapmışsın? Yedir bandı yedir. <laughs> <laughs> Kapat ağzını. Şimdi arkadaşlar pasta evet, yapacağız. Evet öncelikle. <gülüyor> <gülüyor> öncelikle. <gülüyor> Yayına başlıyorum. Şefmali gel bir gün sen ne yapalım. Bakalım hünerlerini gözün kapalı iken gösterebiliyor musun? Tamam. Mikrofonunu belini beline aldık onun çok bağırdığı için. içinde şurada. Ya, tamam. Şurada göremiyorum. Evet. Ağzı kapalı. Yo gayet de konuştu. kadar abinin gözleri kapalı. Benim de kulaklarım kapalı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu? <laughs> ne diyoruz lan? Ananı sikeyim Makineyi kırdım herhalde. Bunu yere mi düşürdün? Ne abi? Bu yere mi düştü? Yere düşmedi, havada yakaladı. <laughs> <laughs> Siktir lan. Sanki duymadık. <laughs> lan. Sanki duymadık. <laughs> bu niye bu kadar minnak? <laughs> Elime geliyordu galiba. <laughs> yavaş yavaş. Oo nasıl dökülüyor var ya. Tam ayarında. Harbi mi? Lan efsane dökülüyor. Hiç dökmedim bu arada. Şaka yapıyorum. Siktir <laughs> <dökülüyor> Bu Bu köpük akışkan mı? <laughs> Atcan mı? akış, aş, fır <laughs> fır diyor. Dur bir dur ama <laughs> dur dur. Kapıyı dur yavaş. ya oğlum çok iyi ya. Fır diyor. Dur bir dur ama <laughs> dur dur. Kapıyı dur yavaş. <laughs> Lan Kordi yağlı kal. <laughs> Üç tane 15 beş IQ'lu adam toplanmış gibi değil mi? <laughs> hayır, hayır. Ya bir dakika bir durun. Bir dur. Bir dur. Meme mi? Aç Evet arkadaşlar. Bunu. Açamıyorum şu. Ya aga be. Aga be. Aga be. Ora ora evet ora ora. Ucunu kopar. Tamamen kopar. <laughs> Bunu böyle açtım mı buradan? İçini çatlatacağım. Kavrayacağım. Bunu da buradan tuttum mu? <laughs> <laughs> Önlüğü nasıl? Ne yazıyor onu? I have I have a surprise for you. I have you. a su surprise for you. Şimdi bak buradan sağ ileriye doğru böyle bir çember dağıt at. Anladın mı? İleriye doğru yani sağa doğru. Hiç... Oğlum burada geçen yayından kalma dilim vardı ya kedi gelip yemiş onu ağza sıçmış buraların görseniz. Birini dökmedim bunu nasıl başardım? <laughs> Oy, vay, ulan vay, böyle bir şey vay, yok. Ay, ay, ay. Görmek tatlı. Biz nöreleteceğiz. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Gayet soğuk ve samimiyetsiz bir şekilde.